Hadi. Hadi oğlum. Elmaları da aç. Elmaları da aç be. Gidişat kötü. Kötü. Gidişat kötü arkadaşlar. Hadi oğlum son iki de ver. Hadi. Hadi oğlum. Şu erikleri de açsana be. Şu erikleri de açsana be. Para kaçtı arkadaşlar, para. bin sekiz yüz liralık alıyorum. Hadi oğlum. Hadi lan mavileri de aç ya. Mavileri de aç be. <clears throat> Hadi. Hadi muzlar. Hadi karpuz, erik, erik. Yapıştır gelsin. Elmalar, elmalar da, elmalar da. Yapma be. Olsun, olsun. Bu da güzel, bu da güzel. Bu da güzel arkadaşlar. Evet, şu anda kasamız kasamız tamı tamına altı bin sekiz yüz T L oldu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? sekiz yüz lira alıyoruz bu sefer.
dokuz yüz deniyorum. beş binin altına düşmeden devam arkadaşlar. on yapmaya çalışacağım. bin liranın hakkı beş bin lira. Yeterli aslında. Ama oyun açık. Daha da almak istiyorum açık yakalanmışken. Geçmişte aldıklarının yerine alalım vermişken. Ama aması işte bilemiyoruz. Bilemiyoruz arkadaşlar. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemiyoruz. Hadi be.
bin iki yüz abi. bin iki yüz alıyoruz. beş bin üstüyle devam abi. on K'yı zorlayacağız beş bin üstüyle. Ne gelirse hepsini basacağım arkadaşlar. bin iki yüzün üstünde ne gelirse hepsini basacağım. Hadi lan. Hadi bir çarpan yok mu lan? Orada bir çarpan gelmez mi lan? Ulan var ya. Ulan. Arkadaşlar. bin lira. Herhalde bize bir altı yüz lira verir ya.